Selamlar millet. Evet, bu videoya YouTube'da birkaç gün sonra belki kavuşuyorsunuz ama şöyle bir sıkıntı var. Videoyu parça parça çekiyorum. O ilham beni delirttiği için yeni videoya geçerken böyle bir başlangıç yapıyorum. Arkadaşlar, videolarımı beğeniyorsanız lütfen like atarak, yorum atarak, özellikle abone olarak destek olmayı unutmayın. İyi seyirler, iyi eğlenceler. GTA 5 playlist gelmeye devam edecek. Evet.
Masum. Şeyden düştüm ben.
Mahsun siksin seni. Oyundan mı düştün?
Ha.
Siktir lan. Harbi mi lan? Kanka hakikaten mi?
Niye yalan söyledim amına koyayım?
Oğlum bak, çıkmadın değil mi kendi kendine?
Yok lan şey değil şu an online haritadayım.
Ha siktir ya. Amına koyayım, bir nara düşüyor, bir o düşüyor. Neyse dur, belki bu kısa sürer belki.
Yarışı bitirdim söylersin.
Lan.
43 checkpoint.
Tamam.
Bu kısa süre.
Tamam, birbirimize vurmayız. Aa, birbirimize vurma yok.
Nasıl bir şey?
Birbirimize vurma yok. Biter.
Orospuluk yok ya. Orospu ne orospuluk?
Bu nasıl açılıp kapanıyor onu bilmiyorum zaten. Ananı sikeyim.
Ne oldu lan? Hızlanmayı beklerken yavaşladık.
Oğlum vurmayın ya.
Ha sikeyim belanı amına koyayım.
Oha.
Birbirimize vurma açıldı amına koyayım.
Böyle orospuluk var. Orospuluk var.
Ne oğlum, neyim lan ben? Nara belanı sikeyim.
Merak oyunda mı?
Nara.
Amına koyayım.
Nara'ya vurdum ben düştüm
Ne oldu lan?
Amına koyayım.
amına koyayım. Nara'ya vurdum ben düştüm ya.
Çok iyi. Oo, oo. Ne ya?
Ya bu duvarı
Ha siktir. Bu
Değil mi?
icat edenin
duvar, ben de bu
Ben de
amına koyayım.
duvarı amına sikeyim, üstünden zıplanıyor bu arada.
aynısını diyorum. Bey zıplıyor mu?
Ne?
Yok.
Space zıplıyor. Space <laughs> arkadaşlar zıplamak isteyen space'e bas.
Zıplamıyor.
<laughs>
Ne ben Şakır Bey? Hain.
Ki.
Sen.
Niye?
Hainsin sen.
Ne yaptım lan?
Ben sana dargınım bir kere.
Arkadaşlar çekilin bakayım. Bunu yapmayı bilen yok mu? Bunu bilmiyorsunuz mu lan?
Oh, yaptım.
Bunu bilmiyorsunuz mu oğlum?
Çarpıştı birisi ama. Neyse. Yuy yuy yuy.
O ne lan?
Az siktir.
<clears throat>
Güzel mi?
Lan roketi nasıl kullanıyoruz?
Seni
Roket değil.
X X
amına koyayım.
E'ye bas, E'ye bas anlarsın.
X X X X.
Tamam.
X mi?
Evet. E ile de zıplıyorsun.
Tamam. Yetişemedim çünkü. Ya. <clears throat>
Bak ben bu yavşağı sikerim.
Kimi? Ne oldu lan?
Ya amına koyayım gelmiş bir kıskançlık krizine bana yazıyor.
Şey abicim pardon.
Diyorum ki ya YouTube'dasın tamam.
Videodayım da aynı zamanda, haberin olsun, kayıt olacak çünkü. O yüzden söylüyorum.
Ha, tamam.
Yoksa sıkıntı yok, anlat.
Aa, ters taraf mı?
Bilesek olmaz mı?
Yok diyemem.
Bilmiyor musun?
Hayır hayır,
Ya da kendine sansür yaparak
Edit yapmayı bilmeyen 86 bipleyemem diyor.
edit yapamıyorum.
Ha, ha.
Bip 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 bip
Edit yapmayı bilmeyen
Senin bacağına sokayım.
bip diye.
86.
Şimdi bana yazdı tamam mı? İşte beni stalkluyor gerizekalı.
Aa, bunun ortası boşmuş.
Ne yaptın? Amına.
Bu video 2-3 hafta sonra yayında olur.
Uy.
Ha, 2-3 haftaysa amına koymayın. Şey, <laughs> ben anlatıyorum sana. Bak şimdi bu bana yazdı tamam mı? Elim ayağım titriyordu sinirle. Annemin yanına gittim bak anca düzeldim. Geldi işte yok kıskançlık krizlerine girdi. İşte senden tiksiniyorum. Yüzünü görmek istemiyorum.
<laughs>
Bak geri zekalı bana yazıyor. Diyor ki senden tiksiniyorum.
Oğulcan kusura bakma kanki.
Ters taraf mı? Nasıl ters?
Ne yapıyorsunuz?
Asiktir. Ne?
Siz ne yapıyorsunuz?
Lan GTA oynuyoruz manyak.
GTA'da ne yapıyorsunuz?
GTA'da yayına bakmıyor musun sen?
Ne oynuyoruz?
Bakıyorum.
Yazıklar olsun.
Zıplıyorum zıplıyorum. Ben hiç GTA oynamadım ki hayatımda.
Yarışıyoruz işte şu an. Ulan az önce de GTA'ydı.
Az önce de GTA'ydı onu biliyorum. Onu izlemiştim zamanında da bu ancin kuncin zıplıyor bir şeyler yapıyor.
Playlist'ten bahsediyor.
Ya nasıl ters taraf ya?
Aynen bu playlist.
Oğlum bu nasıl map? Ters taraf deyip duruyor.
Siktir git.
İlanı sikmişler. İyi.
Enver hala yoluna devam mı ediyorsun? Senin götüne koyayım. Sen git. <laughs>
Ters taraf ya.
Kimdi lan o? Hiç görmedim.
Sana dokunan mı?
Yok en son biri üstümden çıktı. Yani tam şey sen miydin?
Ben de
Checkpoint'i alabildin inşallah.
alamadım.
Harbi mi ya?
Oğlum bu nasıl map ya?
Sorry baba.
Yolun neresi amına koyayım?
Bilmiyorum.
Hiçbir şey anlamadım. Ben takıldım yok.
Oo zor yırttın yine uçuyordun. <laughs>
Ben mi?
Bilmiyorum kimse o.
Ben turuncu olan bendim.
Oy.
Yani yolda duruyordum öyle.
Benim buraya gideceğim. Ha, aynen.
Ananı as amına koyayım.
Ananı ne? Ne ananı?
Kimse yok değil mi? Kimse yok. Oh be.
Ay Mahsun'u ne deldim ama.
Siktir. Az önce bisiklet oldum amına koyayım. Ödüm bokuma karıştı.
Evet ben de.
Ödüm bokuma karıştı sizden birini göreceğim diye.
Yalnız harita güzelmiş.
Evet.
Harbiden de güzelmiş.
Oğlum NPC'ler çıldırmış lan. Nasıl biliyor bunlar her şeyi?
Evet.
Ananı sikeyim. <laughs> NPC'ler rampa araçla giriyor.
Ama E korna. Korna korna.
Hadi canım.
Amına koyayım NPC gibi.
Ben çok arkada kaldım bir yerde bir takım.
Amını siktimin NPC. Amına koydumun Emre. <laughs> Önce NPC sonra Enver'e sövdüm.
Oh shit.
Siktir Hakan.
<laughs>
<laughs>
Bu arada gittim abi. Şahitlerim var.
O kimdi?
Bisikletli olan mı?
Ucuz yırttım.
Yok Enver sen miydin o?
Ucuz yırttım.
<laughs> Bir şey oldu mu?
Yok, aldım hemen checkpoint'i.
<laughs> Ha, dışarıdan ambulance sesi geliyor. Ambulance.
Nara oynuyor mu?
Evet.
Ha.
JK Nara oyun oynuyor.
Hasiktir.
O kim?
Oy!
Senin ağzına sıçayım ama yolundayım hala.
Çok güzeldi.
Bay bay.
Birisi Hakk'ın rahmetine kavuştu.
Ben
Ben 38.
Ne düştü amına?
ve checkpoint alamadım.
40 40. checkpoint'teyim.
Ya.
Oh.
Geceler geliyor.
İşte. Her şey bir anda sakinleşti.
Gecelerden kaçacağım diyorum çekmem.
Kanka
Ne?
uçulduğunu unuttum lan bununla. Ya amına koyayım ya.
Paraşüt nasıl açılıyordu? Paraşüt. Ha.
F'ymiş.
Yay.
Ha yarrak ya ama.
Değil mi? F.
Ha be.
E mi?
Ebenin amı. Bu da kapak olsun hepinize, götünüze girsin.
Hı.
Bu kim lan? Nara ne yapıyorsun orada amına koyayım?
De.
Nara?
Sana 1000 lira yatırmıştım kaplan. Ben kendime de 1000 lira yatırmıştım.
Allah Allah. Nara ne yapıyorsun orada?
<laughs> Zengin oldum. Nara Afrika herhalde ya kanka.
Nara bir anda gidiyor bak.
Nara'nın amına koydum. Kim orada?
F bas.
Yalnız çok yerinde bir espriydi.
F bas, F bas. Ha lan amına koyayım. İlhan zannettim. Oğulcan İlhan zannettim seni.
Aç artık paraşütü.
Açtı zaten.
Kaplan.
Sen kimi izliyorsun?
Ya
Başka şeylerle ilgileniyorum. Kaplanım yola düştüm o sırada.
neyle paraşüt açıyoruz ki?
F F.
F. F F.
Kaplan.
Efendim.
Discord baksana iki dakika.
Discord. Ha yazacaksın mı?
Süzüle süzüle git kanka.
Oyun şey olacak şimdi.
Öyle yapıyorum zaten.
Ha, o zaman.
Daha da çıkamadım.
İlhan.
Ne?
İlhan'dan ses çıkmıyor. Neredesin İlhan?
Ben de bilmiyorum.
Paraşütte o paraşütte uçuyor. Bitiriyor.
Yo, paraşütteki ben değilim.
Yok o değil.
Paraşütteki sensin.
Şimdi atlıyor.
Ha pardon Hakan'mış o.
F'ye basacağım. F'ye basacağım.
Ben hala paraşütte değilim.
F'ye bas.
Tamam pardon Hakan'mış Hakan'mış.
Artık paraşütteyim.
Hakan da o.
Ama bitiremez.
Geliyor geliyor.
DNF.
Dördüncü olduk.
Meseleden kasacağım diyor. Üç kattan sonra.
İşte arkadaşlar ibne ibne hareketler yapmadıkları zaman, göt göt tavırlar sergilemedikleri zaman böyle birinci oluyorum.
13.000 kazandım.
Böyle sikiyorum bütün ekibi.
Bir şey miydi bu?
Ahmet.
Hı.
Çabuk come here.
Muhammed çabuk.
Davet.
Davet otomatik gelmesi lazım ya.
Aa, oyundan atmış.
Enter'a basmamız lazım. Enter'a bas.
Ya senin ben belanı sikeyim oğlum
Yapma.
Bekle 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 bekle.
sana sürekli. Tamam enterlamayın, kimse enterlamasın.
Enter'lamayın. Enter'lama. Enter'lama.
Enterlama enterlama enterlama. No.
Alta atayım mı?
Millet <laughs> alta batayım diye güldüm geri geldim. Arkadaşlar YouTube'dan izleyen arkadaşlarımız varsa lütfen buraya kadar izlediyseniz like atarak, yorum atarak, özellikle abone olarak destek olmayı unutmayın. Daha güzel yayınlarda, oyunlarda ve sohbetlerde görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Kapatamadım bir dakika. <laughs> Böyle video kapanışı mı olur ama?